Evet baba, ne yaptın?
Vay, ne yaptım ya? Gittim dolaştım, seni buldum. Oğlum ilk girdiğimde iki bin bire girişe yaptım. iki bin birde düşün.
iki bin bir.
Öf, geldim, geri döndüm, tekrar geri geldim ve oturdum buraya. Türkiye haritaya bakınca hepsi kapalılar. Düşüncem bu. Antalya bir geldim, hepsi açık. Dedim ki, aa, Türkler böyleymiş. Kışın hava soğuk olduğu için herkes kapatıyor. Yazın gelince hepsi açıyor. Ne güzel bir yere düşmüşüm ben dedim. Şaşkın kaldım yani. Şaşkın yani. Yapacak bir, bir kelime bulamıyorum yani. Ne diyeceğim? İfade edemiyorum. Böyle sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Düşüncelerime bakıyorum. Ya ben paranoid miyim? Şizofren miyim? Yoksa toplum mu böyle? Sonradan kala kala bakınca anla, anla, anlamış oldum ki aa, Türkiye turistik bölgeleri çok gelişmiş ve bütün dünyada buraya geliyor akın akın. Ama doğu taraftaki beni kuzey taraftaki olanlar, onlar biraz kapalı olmuş. Yani kültür öğrenince anlaşılıyor her şey.
yirmi yıl içerisinde bunların hepsini öğrendin.
İster istemez. <laughs> Yaşam her şey öğretiyor. <laughs>
Kılık kıyafet haricinde en fazla beğendiğin adetlerimiz ne?
Adet dediğince bir, bir sürü şeyle anekdotlar var. Şimdi kafamda var ya, bir sürü şey çıkıyor. Çak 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 çak. Hangi adetinizi beğeniyorum? İlk önce güzel taraftan başlayalım. Misafirperverliği beğeniyorum ben.
Evet.
Ben bambaşka bir şey ya. Çünkü ilk sen ne diyorsun ya?
Başka ülkelerde böyle bir misafirperverlik yok.
Ne diyorsun? O kadar bir. Nereye gidersen bana kapı açılıyor. Aha dedim ki ben nerede düştüm lan ben? Cennette miyim lan?
İlk sorudan aç mısın?
Yemin ederim. Yemin ederim. İlk, ilk konu bu. Diyor ki aç mısın? Diyorum daha yeni bismillah, daha yeni tanışmışız. Neden aç mısın diye soruyor. Bir şeye ihtiyacın var mı? Ben dedim ki nereden biliyorsun bir şeye ihtiyacın var? İşi mi okuyorsun lan diyorum. Ama neyse diyorum, sakinleşiyorum. Ama misafirperverliği ben Türkiye hakkında ben uslu bulamıyorum yani. Çünkü her gittiğim yere kapı açılıyor. Aileler seni alıyor içeriye. Gel oğlum, ne ihtiyacın varsa bunu giderelim. O konuda muah, ben seviyorum, bayılıyorum bu konuda. Ama bu konu teke teke bir el alınacak bir konu aslında. Çünkü misafirperver dediği şey nereden tutsan bitmiyor.
Tabii tabii Türkiye.
Bir kız arkadaşım var. Tanıştım bir tane bir o zamanlardan. Tanıştık, muhabbet ediyoruz. Kız diyor ki sana da, şey kahvaltı davet edeceğim diyor. Ben de ki deli misin? Kahvaltı ne yapayım ben kahvaltıda? Akşam yemeği davet etmiyorsun. Gidelim bir restorandan güzel bir yemeğimizi yiyelim, şarabımızı içelim, rakı içeceğiz içelim. Ondan sonra gece bir güzel bir şekilde bitirelim. Şey diyor kahvaltı. Ben düşünüyorum kara kara.
Bu kız manyak mı deli mi ne? Ne istiyorsun ben kahvaltıda? Kahvaltı ben ne yapayım? Kahvaltıda. O zaman ön yargım var. Çünkü kahvaltı yani. Bizim orada kahvaltı deyince ne yiyeceğim? Bir poğaça, bir şey, ufak bir şeyle yersin, gidersin. Israr ediyor. Neden kahvaltı gelmiyor? Ben ki kızım muhtemelen benimle görüşmek istemiyorsun. Gündüz gündüz ya. Bu işlere bir arka planı var yani biliyorsun. Kahvaltı. Bir, birinci kere kahvaltı, ikinci kez kahvaltı. Bu diyor kahvaltı kahvaltı. Dedim ki eyvallah yapacak bir şey yok. Kahvaltı gideceğiz artık yani. Ben kahvaltıya bir geldim. Affedersin götüm düştü. Bakıyorum. Ha siktir lan ne?
Hanginden başlasan?
Ne bu lan? Eyvah! Söyleseydin kız. <laughs> Yani bu kahvaltı ise ben her gün kahvaltı yerim ben. Çünkü oradan bakıyorum kaymak, bundan bakıyorum salata, buradan bakıyorum çörek, bundan par puf pufluk bak aa dedim. Eyvah. Bir tane peynir değil, yüz tane peynir çeşitleri var. Ceviz mi tutuyor diyorsan, şey mi diyor, kuru yemiş mi ise hepsi kahvaltıda var. Ben dedim ki kızım, teşekkür ediyorum. Artık ben kahvaltıya geliyorum. Ne akşam yemeği, ne öğle yemeği benim için bitti yani. Çünkü geldikten sonra benim huyum kahvaltı. Beynim açıldı yani. Bütün içindeki, bunu kurt, içindeki kurçukları hepsi bir anda çözüldü yani. Bağırsaklar doktum yani dedim. Ay be, hayata geri döndüm. Türkiye'de bütün arkadaşlarıma söyledim. Her yerde. Dedim ki oğlum Türkiye'ye geldiğinden kahvaltı iste. Şaşırırsın. Annem diyor ki ne diyorsun ya diyor, kahvaltı bahsediyorsun. Ben dedim, çünkü bizim bildiği kahvaltı kültürümüz kahvaltı değil. Aslında kahvaltı Türkiye'de yenilir. Yani İngiltere İngiliz kahvaltı diyoruz. Çünkü onun İngiliz kahvaltıları biraz zengin hafiften. Ama dedim hiçbiri Türk kahvaltısı benzemiyor. Görmeniz lazım diyor. Gelin görün. Çekiyor fotoğrafı şey diyor. Annem diyor ki kahvaltı buna mı yiyorsunuz dedi. Evet diyor. O diyor bütün gün yersin lan bunu diyor. Başka bir öğün yemen gerekmiyor. Anne gidiyor mutfağa bir şey çıkartıyor. Kardeşi çıkıyor bir şey çıkartıyor. Ama çünkü aile aslında tek başına bir kahvaltı değil. Ailesinde beraber yedik o kahvaltıya çünkü. Aile kahvaltı pazar günü böyle brunch gibi bir kahvaltı oldu. O günden itibaren vallahi ben işte pazar günü kahvaltı diyorum ben. <laughs> Pazar kahvaltısı. Çünkü mesela bana da bu kültür oldu benim için. Her pazar günü brunch kahvaltı yapıyorum. Yani çünkü bundan itibaren ben öyle bir şey kaptım. Yani pazar günü bir arkadaşım cumartesiden sonra herkese biraz böyle bir kafası ayılıyor. Ondan sonra kahvaltı bir açıyorum. Vay iyi ki sende kalmışım diyorlar herkese yani. Çünkü ben direkt odun vermiyorum yani. Kahvaltı mı? Of, ufuma yani beyin canlanıyor böyle kahvaltı.
<laughs> Yelpaze olarak bu kocaman masana oturunca herkese gidip gidip tadını bakacaksın. Alacaksın böyle bir bal, üstüne bir kaymak koyarsın, onu yersin. Bir bakıyorsun orada kuru şey var, kuru inci var. Onu alırsın, ağzına koyarsın. Ondan sonra belki tatlı yetiyor. Sağa bir bakıyorsun, oradan tuzlu şeyler vardı. Ay dedim, bir tuzlu kurabiye yiyeyim diyorsun. Ondan sonra bakın diyor ki, Türk kahvesi söyle mi? Ufak bir mola diyorlar. Türk kahvesi geliyor. Onun yanına da bir tane lokum koyuyorlar. Onu atıyorsun, Türk kahvesi yudumluyorsun. Bir de diyor ki kapat kapat kapat. Sen ne diyorsun ya? Bir bakıyorsun kapatı beş altı saat sürüyor. İster istemez uzuyor. Çünkü ben diyorum ki muhabbet açmak için yapılan bir eylem yani. Çok güzel vallahi ben
İlk Türk kahvaltısını yaptın ve kahve falı mı kapattırdılar sana?
vallahi öyle kısmetime bakmak için yani hoşuma da gitti.
Ne gördüler kısmette?
<laughs> Vallahi diyor ki diyorlar ki sen Türkiye'de çok uzun kalacaksın demişler. Evet çıkmış mı? Çıktı. Yolun gözükmüyor diyor. Bakıyor diyor ki yolun gözükmüyor. Burada çok uzun kalacaksın. Ben bakıyorum. Ben dört sene okuyacağım ondan sonra Vin diye kaçarım diyorum. Gel gör ki kaç sene oldu? yirmi sene oldu ya Allah Türkiye'deyim. Keyfim yerinde mi? Şükürler olsun. Allah yerinde.
Sen yirmi yıl daha gitmezsin.
Vallahi acelem yok.
Acelesi yok.
İş acelem yok. Yani vallahi çıtırdım.
Geldiğinde kaç yaşındaydın? Çıtırdın.
Allah da çıtırdım.
Giderim var.
Vallahi Allah çıtır gördüğün gibi kırış kırış yok.
<laughs>
Anladın mı? <laughs> Vallahi çok güzel oldu. Yeah man! Kahvaltımız ve gördünüz. Yaptım bu kadar. <laughs>
Peki bir sonraki programda devam ederiz.
Aynı. Teşekkür ediyorum brother. Mithat Dılaş Durası seni buldum yani. Çok mükemmel oldu. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Peace.